Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Haber örneği sunacağım sizlere Konuşma Tekniği kitabından deprem zamanından kalma T R T Haber'de yayınlanmış bir haber. Biraz uzunca da iyi bir örnek olacaktır sizler için. Ve Konuşma Tekniği kitabının P D F'ini videonun altına bırakıyorum. Oradan iki yüz yirmi dokuzuncu sayfadan bu habere ulaşıp benimle birlikte çalışabilirsiniz. Haberde önemli olan nedir? Duygu yok içinde çünkü bilgi aktarımı yapıyorum ve haber sesi kullanmam lazım. Net, işte sayı, yer, olay net olarak anlaşılacak bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Marmara bölgesinde yaşanan ve yalnızca binaları değil, verdiği acıyla hepimizin yüreklerini sarsan depremin on beşinci gününde ölenlerin sayısı on dört bin iki yüz ikiye yükselirken tedavi gören yaralı sayısı yirmi beş bin iki yüz elli dörde düştü. Başbakanlık Kriz Yönetim Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi itibarıyla illerden gelen ölü ve yaralı sayısı şöyle: Kocaeli yedi bin yedi yüz dört ölü, dokuz bin doksan dört yaralı. Sakarya iki bin altı yüz yirmi altı ölü, beş bin seksen dört yaralı. Yalova iki bin üç yüz seksen ölü, dört bin dört yüz yetmiş iki yaralı. İstanbul dokuz yüz kırk altı ölü, dört bin altı yüz yetmiş beş yaralı. Bolu iki yüz altmış dört ölü, bin yüz altmış üç yaralı. Bursa iki yüz kırk altı ölü, altı yüz yedi yaralı. Eskişehir otuz üç ölü, doksan sekiz yaralı. Zonguldak üç ölü, yirmi altı yaralı. Tekirdağ otuz beş yaralı. Bu arada yaralı sayısındaki düşüşün deprem sırasında yaralanıp hastaneye gelen vatandaşların tedavilerinin tamamlandıktan sonra taburcu olmalarından kaynaklandığı belirtildi. Başbakanlık Kriz Yönetim Merkezi'nin açıklamasında deprem kurtarma çalışmalarına katkıda bulunmak ve insani yardım malzemesi getirmek amacıyla Türkiye'ye toplam iki yüz doksan sivil ve askeri uçak geldiği belirtildi. Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nce acil yardım süresinin doksan gün uzatıldığı belirtilen açıklamada, Başbakanlık Kriz Merkezi'nin talimatları doğrultusunda Toprak Mahsulleri Ofisi ve Tarım İşleri Genel Müdürlüğü stoklarından toplam kırk dokuz ton pirinç, yüz ton un ve yirmi iki ton peynirin depremzedelere ulaştığı kaydediliyor. Türkiye Ulusal Enerji İletim Sistemi açısından büyük önem arz eden üç yüz seksen kilovatlık Adapazarı Trafo Merkezi'nin tümüyle işletmeye açıldığı belirtildi. Sosyal Güvenlik Yasası'na eklenen bir maddeyle deprem bölgesinde sigortalılar ve aile bireyleri protez araç ve gereç bedellerinden yüzde yirmi, emekliler ve aile bireyleri de yüzde on oranında katkı alınması uygulamasından muaf tutulacak.
Ayrıca bir yıl sigortalı olup depremde ölenlerin hak sahiplerine, malullerin kendilerine malullük aylığı bağlanacak. Bunun yanında işverenlerin prim borçları bir yıla kadar faizsiz olarak ertelenecek. Başbakanlık Kriz Yönetim Merkezi'nin açıklamasında ayrıca doğal afet bölgelerinde afetten kaynaklanan hukuki ihtilaf, ihtilafların çözümüne dair işlemlerin hızlandırılmasını sağlamak amacıyla kanun hükmünde kararname taslağı hazırlandı. Marmara bölgesini etkileyen deprem felaketinin ardından artçı depremler devam ediyor. Gece yarısından sonra aletsel büyüklüğü Richter ölçeğine göre üç nokta üç olan hafif şiddette iki deprem kaydedildi. İstanbul Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nden verilen bilgiye göre aletsel büyüklüğü üç nokta üç olan depremlerden ilki gece saat sıfır sıfır on üçte Adapazarı'nın Hendek ilçesinde, diğeri ise saat sıfır bir kırk altıda Bursa'nın Mudanya ilçesinde gerçekleşti. Deprem öncesi veya sonrasında doğmuş bebeklerin ve çocukların beslenme, sağlık, giyecek, barınmayla eğitim ve sosyal ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla Deprem Çocukları Acil Eylem Programı hazırlandı. Çocuk Vakfı'nca hazırlanan program Adapazarı, İzmit ve Yalova illerinde uygulanacak. Programın uygulanmasına çocuk doktorlarından tiyatroculara, eğitimcilerden ressam ve müzisyenlere kadar değişik meslek, meslek gruplarına mensup çok sayıda gönüllü katılacak. Program çerçevesinde çadır kentlerde kurulacak deprem çocukları psikolojik danışma merkezlerinde depremin çocuklar üzerindeki etkilerinin araştırılacağı ve yaşanan travma ve şokların etkisinin azaltılmasına yönelik olarak çocuklara terapi uygulanacağı belirtildi. Söz konusu programla deprem öncesi ve sonrasında dünyaya gelen bebekler sağlık kontrolünden geçirilecek ve bebekli annelerin sağlık sorunlarıyla beklentilerine de yardımcı olunacak. Yunanistan'da Türkiye'deki depremzedelere yardım amacıyla sürdürülen kampanya çerçevesinde Batı Trakya'da Türk ve Yunan sanatçıların katıldığı bir konser düzenlendi. Batı Trakyalı Türk müzisyenlerden oluşan Grup Değişim'in girişimi üzerine İskeçe Valiliği ve Yunan Devlet Radyo Televizyon Kurumu'nun katkılarıyla İskeçe Stadyumunda düzenlenen konsere Yunanistan'dan ünlü sanatçılar katıldı. Yaklaşık beş bin kişinin izlediği konser gelirinin depremzedelere bağışlanacağı bildirildi. Yunan Devlet Televizyonu'nun üçüncü kanalından da canlı olarak yayınlanan konserin kısa bir süre sonra İzmit'te de tekrarlanacağı bildirildi.
Depremde hayatını kaybeden on dört binin üzerinde insanımız için Almanya'nın başkenti Berlin'in Kreuzberg ilçesi belediyesinde bir dini tören düzenlendi. Belediye meclisi salonunda bir araya gelen Müslüman, Hristiyan ve Musevi toplumunun resmi temsilcileri depremde hayatını kaybedenler için Kur'an, İncil ve Tevrat'tan sureler okudu. Kreuzberg Belediye Başkanı Franz Schulz, dini törenin açılışında yaptığı konuşmada felaketten duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Schulz, "Kaybın büyük olması beni derin üzüntüye boğdu. Geride kalanlara sabır diliyorum. Onların yaralarını sarmak aynı zamanda bizim de görevimizdir," dedi. Hindistan'la Pakistan arasındaki tartışmalı Keşmir bölgesinde Keşmir'in bağımsızlığı için mücadele eden aşırı dinci gruplarla Hindistan birlikleri arasındaki çatışmalar sürüyor. Bölgede meydana gelen son şiddet olaylarında aralarında aşırı dinci militanlarla Hindistanlı güvenlik görevlilerinin de bulunduğu yirmi beş kişinin öldüğü bildirildi. Çatışmaların özellikle Jammu Keşmir'in başkenti Srinagar'da yoğunlaştığı ve aşırı dincilerin saldırılarının artık sivilleri de hedef almaya başladığı belirtiliyor. Haberleri dinlediniz. Sizler için okumamı, paylaşmamı istediğiniz herhangi bir yazı, tirat, konu varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.